Hadi başlayalım. Şimdi kamu haklarını kendi içinde üçe ayırmıştık. Evet, kişinin hak ve ödevleri, sosyal hak ve ödevler, bir de siyasi hak ve ödevler. Siyasi hak ve ödevler bizim için soru değeri olan bir konu. Daha önemli, daha fazla çıkmış sınav sorusu var burada. Tekrar gelme ihtimali de tabii ki de çok yüksek. Siyasi hak ve ödevler kendi içinde 7'ye ayrıldı hocam. İşte seçme seçilme hakkı, Türk vatandaşlığı, siyasi partilerle ilgili yükümler, kamu hizmetine girme, vatan hizmeti, vergi, bilgi edinme ve dilekçe hakları gibi. Şimdi Türk vatandaşlığı demiş. Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Hocam bu aynı zamanda zaten subjektif milliyetçilik değil miydi? Yani sadece vatandaşlık bağını esas alıyordu. Türk annenin veya Türk babanın çocuğu Türktür. Buna çok dikkat edin. Çünkü bazı kaynaklar sadece Türk babanın çocuğunun Türk olduğunu söyler. Kesinlikle yanlış. Türk annenin çocuğu da Türk. Doğal olarak vatandaşlık keyfi kazanılıp kaybedilecek bir şey olmadığı için vatandaşlık kanunun gösterdiği şekil ve şartlarda kazanılır. Kanunun gösterdiği şekil ve şartlarda kaybedilir. Vatandaşlık kanunla düzenleniyorsa vatandaşlıktan çıkartma işlemlerine karşı tabii ki de yargı yolu açıktır. Yani sadece kulağımda kalsın, beni vatandaşlığa alan, beni vatandaşlıktan çıkartan tek yetkili Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı bak bir idare teşkilatı olduğu için, Cumhurbaşkanı'nın verdiği kararın iptalini isteyebilir miyim? Evet. Yani idari yargının en üst merci olan Danıştay'dan iptalini isterim. Tamam mıdır hocam? Şimdi vatandaş doğal olarak vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça tabii ki de keyfi olarak vatandaşlıktan çıkartılamaz. Seçme, seçilme, siyasi faaliyette bulunma hakkı demiş. 18 yaşını doldurmuş her Türk vatandaşı, fiil ehliyetine sahip her Türk vatandaşı tabii ki de seçme seçilme hürriyetine sahiptir. Az önce bahsetmiştik 82 Anayasası'nın benimsediği seçim ilkelerini. Genel oy, seçimler genel oy, eşit oy, tek dereceli seçim sistemi, serbest oy, çok özür dilerim, serbest seçimler, gizli oy, açık sayım, döküm ilkelerine göre yerine getirilirdi. Burada bizim için önemli olan seçim kanunlarında yapılan bir değişiklik demiş hocam. Yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içindeki seçimlere uygulanmaz. Neyden bahsediyor? Şimdi iki genel seçim arası yasamada detaylı işleyeceğiz ancak iki genel seçim arası bir yasama dönemiydi, hatırlayın. Şimdi 2018 ile 2023 arası bir yasama dönemi. 23 Nisan 2020 tarihinde seçim kanunu bir değişiklik yaptığımı varsa bugün yayımladık resmi gazetede ve yürürlüğe girdi. Bu değişikliği 24 Nisan 2021 tarihindeki seçimlere uygulayabiliriz. Bir yıl içindeki seçimlere uygulayamazsınız. Buradaki bir yıllık süreyi bilmek zorundasınız.
Son olarak da seçimler Yüksek Seçim Kurulu'nun gözetimi ve denetimi altında yapılır. Tabii ki de yasamada bunu işleyeceğiz ancak şimdiden kulağın duysun. Yüksek Seçim Kurulu'nun toplam 11 üyesi vardır. 11 üyenin 6'sını Yargıtay'dan, 5'ini Danıştay'dan alır. Toplamda bu 11 üye 7 asıl 4 yedek şeklinde çalışır ve şu anda YSK Başkanı Muharrem Akkaya'dır. Yaklaşık 1,5 ay önce, yani Şubat ayı başında olması lazım yanlış hatırlamıyorsam, Sadi Güven'in görev süresi doldu. YSK kendi içerisinde başkan seçimini yaptı ve Muharrem Akkaya'yı seçti. Muharrem Akkaya yeni YSK Başkanı. Şimdi devam ediyorum. Kimler oy kullanır, kimler oy kullanamaz? Oy kullananlar 18 yaşını doldurmuş fiil ehliyetine sahip TC vatandaşları, tutuklular. Tutuklular neden oy kullanır? Çünkü masumiyet karinesi var. Tutuklu olarak yargılandı diye herhangi bir suçtan hüküm giydiği anlamına gelmez ki. Taksirli suçtan hüküm giyenler oy kullanır. Taksir neydi? Suçun manevi unsuru. Yani bilmeden istemeden sebep olduğum suç yüzünden devlet beni yurttaş haklarından mahrum bırakmadı. Kimler oy kullanamaz? Silah altında bulunan er ve erbaşlar, askeri öğrenciler ve ceza infaz kurumunun hüküm giymiş olanlar oy kullanamaz. Şimdi siyasi partilerle ilgili hükümler: parti kurma, partiye üye olma, dilediğin zaman üyelikten çıkma. Hocam herkes dilediği zaman her Türk vatandaşı parti kurabilir. Peki kimler parti kurar? 30 Türk vatandaşı bir siyasi parti kurar. Siyasi partiler demokratik devlet gereklerine uygun olarak kurulurlar. Çünkü demokratik devletin gerekleri araçlarıdır zaten. Şimdi kimler parti üyesi olamaz, kimler olur? Bu bizim için soru değeri olan bir konu. Yüksek öğretim öğrencileri ve yüksek öğretim elemanlarının siyasi partilere üye olabileceği kanunla düzenlenmişti. Bizim için parti üyesi olamayanlar daha çok soru değeri olan bir konu. Kimler olamaz mesela? Hakim ve savcılar, Sayıştay dahil yüksek yargı organları mensupları, silahlı kuvvet mensupları, başka memurlar ve yüksek öğrenim öncesi yani lise öğrencileri parti üyesi olamaz demiş. Hocam üye olamayanlar da hani saydık ya, bunların parti üyesi olabilmesi için görevlerinden istifa etmeleri lazım. İstifa ettikten sonra parti üyesi olabilirler. Bunlardan sadece memurlar YSK tarafından sonuçlar açıklandıktan sonra İçişleri Bakanlığı'na bildirimde bulunarak tekrar göreve iade olurlar. Ama diğerleri iade olmaz. Neden? Çünkü hakim ve savcılar, silahlı kuvvet mensupları, yargı ve ordudur. Artık tarafsızlık ibaresi ortadan kalktığı için tekrar göreve iade gerçekleşmez bunlar için. Şuna dikkat edin. Kimlerin oy kullanamayacağıyla kimlerin parti üyesi olamayacağı bize karıştırılarak sorulan bir soru kalıbı. İkisi farklı şey. Sizler memur olduğunuzda bak parti üyesi olamazsınız ama oy kullanırsınız. Silahlı kuvvet mensupları, yani kişinin mesleği bu. Mesela astsubay, yüzbaşı gibi. Sizler gibi memur olur, memur yani.
Oy kullanabilir ya da hakimler oy kullanır. Kullanmıyor mu bizim ülkemizde hakimler? Ancak parti üyesi olamaz. İkisi farklı şeyler. Bir de siyasi partilerin uyacakları esaslar var. Buradan en az 3 tane çıkmış sınav sorusu var sadece bu başlıktan. Siyasi partiler hocam ticaretle uğraşamazlar. Yabancı uyruklu gerçek ve tüzel kişilerden maddi destek alamazlar. Hatta bu ikisini yaparsa partinin temelli kapatılması sebebidir. Kapatılan bir siyasi parti başka bir ad altında kurulamaz. Partisinin kapatılmasına sebep olan kurucu ve üyeler 5 yıl siyasetten yasaklanır. Siyasi yasaklı olur yani. Onun dışında ne diyebiliriz? Siyasi partiler yurt dışında teşkilatlanır. Bu yasak bir işlem değil. Neden? Çünkü hala yurt dışında yaşayan TC vatandaşları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki seçimlere katılır. CB seçimleri, mahalli idare birimleri seçimlerine katılmıyorlar. Tamam mı? O farklı. Burada gelmiş soru kalıbı, çıkmış sınav sorusu ve tekrar çıkma ihtimali en yüksek olan 3 tane başlık var. 1. Siyasi partilerin mali denetimini kim yapar? Hocalarım siyasi partilerin mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapar. Evet, Sayıştay yardımıyla yapar. Ancak asli yetki Anayasa Mahkemesi'ndedir. Siyasi partilerin kapatılma davasına Anayasa Mahkemesi bakar. Ancak siyasi partilerin kapatılma davasını Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açar. Bu üç cümle çok önemli. Üçü de çıkma sınav sorusudur ve tekrar tekrar çıkma ihtimali olan bir konudur. Çok detay olarak sadece kulağınızda kalsın. Anayasa Mahkemesi demokratik devletleri olduğu için siyasi partileri çok kapatmayı tercih etmez. Ancak kapatmak yerine devlet yardımından yoksun bırakma kararı verebilir. Yargıda burayı daha detaylı işleyeceğiz. Sadece şunu bilin. Anayasa Mahkemesi parti kapatma davasını toplantıya katılan üyelerin 3'te 2'siyle alır. Beni yaprak testi şöyle karıştırmaya çalışıyor. Üye tam sayısının 3'te 2'si diyor. Hocam üye tam sayısının 3'te 2'si ile toplantıya katılan üyelerin 3'te 2'si aynı şey değil, ikisi farklı şeyler. Parti kapatma davasına toplantıya katılan üyelerin 3'te 2'siyle karar verilmiş. Buna dikkat edin. Şimdi kamu hizmetine girme. Her Türk vatandaşının kamu hizmetine girme hakkı vardır. Hizmete girdiğinizde mal bildiriminde bulunmak zorundasınız ve düzenli olarak sonu 0 ve 5 ile biten yıllarda, yani 5 yılda bir mal bildiriminde bulunmak zorundasınız. Buradaki amaç aslında yolsuzluğu önlemek diyebiliriz. Vatan hizmeti hem hak hem ödevdir ancak kadınlar askere gitmez bizim ülkemizde. Bunu biliyoruz zaten. Vergi ödevi sadece ödevdir. Yani hak olarak düşünmeyin, sadece ödevdir. Hemen şunu hatırlayayım.
Şuraya dikkat edin. Vergiler evet kanunla düzenleniyor. Ancak verginin en alt oran sınırıyla en üst oran sınırında oynama yapma yetkisi Cumhurbaşkanı'na verilebilir. Bu pandemiyle alakalı olarak ilk açıklanan pakette hatta Cumhurbaşkanı KDV oranını %3 olarak düzenlemişti. Belki hatırlarsınız haberlerde. Şimdi geldim son siyasi hak ve en önemli siyasi hak. Bilgi edinme, dilekçe ve kamu başdenetçisine başvurma hakkı. Bilgi edinme ve dilekçe hakkı kurumlardan bilgi iste ya da şikayette bulunma hakkı, karşılıklılık esası güderek yabancılar da bu haktan yararlanır. Burada en önemlisi çıkmış sınav sorusu ve tekrar çıkma ihtimali olan bir konu kamu başdenetçisi. Kamu başdenetçisinin bir diğer adı ombudsman. Bir diğer adı ombudsman. Peki bu ombudsman ne yapar, ne işe yarar? Aslında en kısa tanımıyla arabulucu diyebilirim. Yani halkla devlet arasındaki ilişkileri düzenler. Ombudsman kamu kurumlarıyla alakalı şikayetleri inceler. 2010'da hukuk sistemine girdi. TBMM'ye bağlı olarak çalışır. O yüzden de başkan ve üyelerini TBMM seçer. 4 turlu seçerler. TBMM'de genel oyla seçilen 600 milletvekili vardır hocam. Bu arada meclis başkanı ile ombudsman yani kamu başdenetçisi seçimi aynıdır. Yasamada burayı tekrar hatırlarız zaten. 4 turlu seçilirmiş. İlk iki turda üye tam sayısının 3'te 2'si yani 400 oy çoğunluğu. Üçüncü turda üye tam sayısının salt çoğunluğu. Salt çoğunluk dediği şey yarıdan bir fazla. 600'ün yarıdan bir fazlası 301 yapar. Eğer üçüncü turda da seçim olmazsa son kez dördüncü tur yapılır. Dördüncü tura üçüncü turda en çok oy almış iki aday katılır. En çok oy alan adaylardan biri kazanmış olur. Şimdi görevdeki ombudsman kimdi? Bu haftanın günceli olsun bize. Görevdeki ombudsman Şeref Malkoç. İlk ombudsman kimdi? Mehmet Nihat Ömeroğlu. Hemen şu isimleri hatırlayalım. Ne dedik hocam? Görevdeki ombudsman Şeref Malkoç, ilk ombudsman Mehmet Nihat Ömeroğlu, YSK Başkanı Muharrem Akkaya dedik. Oldu mu? Şimdi burada dersimizi bitirelim hocalarım. Bir sıkıntı yoktur diye umut